Sen de bu sinyalcilerden misin?
Yok abi, ben Yaşar'ın halasının oğluyum.
Kim?
Yaşar'ın halasının oğlu.
Yaşar kim lan?
Bir uydu tamircisi.
Lan oğlum senin ne işin orada? Kalk ulan. Kalk siktir git. Yürü. Çakala bak sen ya. Beni iyi dinleyin lan yavşaklar. Yeğenim Nusret için size ceza kestim.
İsmet abi, İsmet.
Ya her neyse işte. Cezayız bir milyon. Süreyiz de on beş gün. Ha bu da benim hesap numaram. Buraya ödersiz.
Hayati Bey, biz o parayı nasıl bulalım efendim? Abicim bir indirim, iskonto falan söz konusu olmaz mıydı acaba?
Ne indirim ulan? Biz namuslu kurumsal bir mafya grubuyuz. Bizde indirim kaldırım olmaz. Sonra parayı ödemeye gelince de onu babayıza soracağız. O anayızı şey ederken kaput kullansamış. Sizi bu hala düşürmesemiş. Hadi şimdi siktirin gidin. Kalk! Alın götür bunları bunlar.
Hayat abi.
Alın.
Abi, tamam abiciğim, tamam. Çık çık çık.
Ah, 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 boynuma vurdular, belim ağrıyor ya. Sen okumuş adamsın abi. Oyunla belin alakası var mı?
Var tabii. Kastırırsan kendini vururlarken bele vurur.
Abicim vallahi ben böyle bir şey görmedim ya. Adamlar bizi önce dövdüler. Sonra elimizi yüzümüzü yıkayıp gönderdiler.
Bakayım lan.
Ve son akşam yemeği İstanbul'da dünyaca ünlü ressam Caravaggio'nun Enamusta Son Akşam Yemeği isimli tablosu Londra Ulusal Galerisi'nden sanatseverlerle buluşmaya geldi sayın seyirciler. Enerji Bakanı Rus doğalgazı ile ilgili anlaşmanın bu ayın sonunda imzalanacağını belirtti.
Kapat lan. Kapat şu televizyonu. Biz can derdindeyiz, senin yaptığın şeye bak. Neyin peşindesin oğlum sen?
Şşş, tamam lan oğlum yapma ya. Ayıptır, ezme çocuğu ya.
Abi ne alakası var? Yerli yersiz iş yapıyor ya. Ne televizyonu ya? İyi de Nevzat abi, biz nereden bulacağız bu parayı? Git babandan bul diyor. Ben gidip mezardan babamı mı uyandırayım? Nereden bulacağız abi bu parayı ya?
Ah, abicim kezzap mı bu ya? Bu ne?
Saf alkol oğlum. Kendi üretimim.
Beyler, bu parayı kimden bulacağımızı biliyorum galiba.
Kim abicim?
Vezne.
Ya bırak Nevzat abi, bu saatten sonra bizi hırsızlık mı yaptıracaksın? Gidip banka mı soyacağız? Yapma Nevzat abi ya.
Ulan Cengiz sen ne panik adamsın lan. Şu sıfata bak, bir de yaptığım paniğe bak. Oğlum Vezne dediğim Vezne Selçuk. Bizim mahalleden arkadaşımız bu. Bu şimdi böyle milyonerlerle, holding sahipleriyle falan takılır da. Bir de tefecileri falan da iyi tanır, iyi bilir bu. Ben aktif memurluk döneminde kendisinden para almıştım.
Ah, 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 iyi hoş da Nevzat abi. Hangi vezne bize o parayı verir? Hadi verdiler diyelim. Dünyanın parası. Biz o parayı geri nasıl ödeyeceğiz Nevzat abi?
Beyler, önce götü kurtaralım, sonra nasıl ödeyeceğimizi düşünürüz. Önce göt, lütfen.
Abicim peki ne zaman alacağız?
Neyi lan? Ha, şey yapacağız. Façayı düzeltelim biraz. Yarın gider Selçuk'ta konuşuruz. Ha, ararım yarın.
Ben söyleyeyim, geri veremeyiz abi.
Arkadaşlar önce neydi?
Göt Nevzat abicim.
Burası mı Nevzat abi?
Yok öylesine geldik. Allah Allah ya.
Yersiz konuşuyorsun abicim. Yersiz yersiz konuşuyorsun.
Selçuk'um!
Vay, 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 vay Nevzat abim, abim. Hoş geldin abi. Sen baba yadigarısın abi.
Nur içinde yatsın.
Buyurun, buyurun.
Abi Cengiz ben.
Hoş geldin.
Merhabalar abicim. Kadir, su mühendisiyim.
Buyur birader. Tekrar hoş geldiniz abi. Ne içersin abi?
Vallahi ben bir orta kahve alayım varsa.
Ben de bir cappuccino alayım.
Bana da bol sütlü bir filtre kahve.
Kızım, bize üç çay.
Ha, o zaman biz çaylar içelim, ötekileri sonra şey yaparız.
Şimdi abi, bir milyon bulunmayan, verilmeyen bir para değil. Bulunur da, verilir de. Ama masraflar için önden bir yüz bin teminat almamız gerekiyor ki işler daha kolay yürüsün abi.
Yüz bin mi?
Bulamaz mısınız abi?
Ya şimdi biz bu bir milyonu çok hayati bir mesele için kullanacağız. Bir milyona da ulaşmak için yüz bini bulmak lazım.
Abi biz yüz bini nereden bulacağız? Yüz bin ne kadar para biliyor musun sen? Yüz bin diyor, yüz bin. Biz yüz bini nereden bulacağız? Nevzat abi.
Yavrum bunu şimdi burada mı konuşalım? Sonra kendi aramızda konuşuruz. Şimdi yeri zamanı mı? O zaman e, tamam oldu o zaman. Bize müsaade. Biz kalkalım. Hadi lan.
Müsaade etsin abi.
Vay Selçuk.
Nevzat abi, sen bulabildiğin kadar gene bir şeyler yap abi. Ben gerekirse şey yaparım. Siz yabancı değilsiniz abi. Baba yadigarısın.
Tamam o zaman şey yapalım. Geç hadi geç.
Hadi.
Baba yadigarıymış. Yadigarının amına koyayım.
Ya Allah Allah ya. Allah Allah ya. Yersiz yersiz konuşuyorsun Cengiz, yersiz yersiz.
Yine ne yaptım ben abi? Yine ne yaptım ben abi?
Daha ne yapacaktın acaba, daha ne yapacaktın? Ulan adamı para istemeye gitmişiz. Bir milyon lira istiyoruz heriften. Bir milyon lira. Yüz bin lirayı nasıl bulacağız? Ya arkadaş bulamasak da bunu biz aramızda konuşalım. Yavrum benim bu ortamlarda bir itibarım var. Sen niye beni düşürüyorsun?
Nevzat abi haklı abicim. Böyle adamların önünde böyle şeyler konuşulmaz.
Ne bileyim abi. Yani esnaflığı bırakıp dükkandan çıkmışlığımız mı var ki racon öğrenelim? Cahil kaldık abi.
Tamam hadi tamam yürüyün, uzatmayın.
Peki ne yapacağız Nevzat abi? Nereden bulacağız yüzlüğü?
Beyler vallahi ne yapacağız edeceğiz, bu parayı bulacağız. Gerekirse böbreğimizi satacağız, yine bu parayı bulacağız. Fark ettiniz mi? Selçuk çok hayati bir şey söyledi.
Ne dedi abicim?
Yani öyle doğrudan söylemedi de üstü kapalı olarak şey dedi. Abi dedi sen dedi bu parayı dedi toplayabildiğin kadarını topla. Geri kalanını dedi ben hallederim dedi. Böyle dedi yani ben dedi yani. Evet.
Dedi dedi.
Dedi. Yok.
Dedi. Öyle dedi. Sen topla dedi.